Gecenin en iyi dizi ödülü, Yalı Çapkını'na tepki yağdı. Altın Kelebek ödüllerinde bu yıl en iyi dizi ödülünü kazanan Yalı Çapkını adlı dizi, Star T V'nin sevilen yapımlarından biri olarak ödüllendirildi. Ödül törenine katılamayan başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in rahatsızlığı sebebiyle eksik olduğu geceye, dizi yapımcısı Onur Güvenatam, yazar Gülseren Budayıcıoğlu ve diğer oyuncular katılarak ödülü aldı. Ödül alanlar arasında Pınar Deniz, Salih Bademci, Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ gibi isimler de bulunmaktaydı. Ancak, Yalı Çapkını'nın ödül almasına, dizide yer alan kadına şiddet sahnelerine tepki geldi. Sosyal medyada, özellikle kadına şiddet içeren sahnelerin bulunduğu bir dizinin bu tür bir ödülü almasının eleştirilmesiyle ilgili çeşitli yorumlar yapıldı. Tepki çeken ödül, Altın Kelebek ödüllerinin bu yılki gündemlerinden biri haline geldi. Altın Kelebek Ödülleri, dün gece Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde düzenlenen görkemli bir törenle sahiplerini buldu. Ancak, gecenin en çok konuşulan anlarından biri, en iyi dizi ödülünün Yalı Çapkını'na gitmesi oldu. Star T V'nin sevilen dizisi, Yalı Çapkını, bu yılın en prestijli ödüllerinden biri olan Altın Kelebek'te en iyi dizi ödülüne layık görüldü. Ancak, bu seçim sosyal medyada büyük bir tepki dalgasına neden oldu. Dizi, içerdiği kadına şiddet sahneleriyle biliniyor ve bu özellikle ödül almasına karşı yoğun eleştirilere sebep oldu. Başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in rahatsızlığı nedeniyle ödül törenine katılamamış olması da olayı daha da büyüttü. Dizinin yapımcısı Onur Güvenatam ve yazar Gülseren Budayıcıoğlu'nun ödülü birlikte alması ise tepkileri daha da körükledi. Sosyal medyada, Yalı Çapkını'nın kadına şiddet içeren sahnelerle dolu bir dizi olarak en iyi dizi ödülü alması skandal şeklinde birçok eleştiri yapılırken, Altın Kelebek ödüllerinin seçim kriterleri ve değerlendirme süreçleri sorgulanmaya başlandı. Bu olay, Altın Kelebek ödüllerinin yıllardır süregelen prestijine gölge düşünerek, magazin dünyasında uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi buyurun. Evet, tamam. Teşekkürler. Buradan, buradan, buradan. Merhaba, merhaba. İyiyim, siz nasılsınız? Çok heyecanlıyız. Heyecanını paylaşırdık aslanım. İçeri geçmemiz lazım çünkü canlı yayın başlayacak.